Merhaba arkadaşlar, Pastoral kanala hoş geldiniz. Ben şu anda ALES sınavının açılımını, kusura bakmayın çünkü ben 7'sini açıklanacak diye düşünüyordum. <sighs> Açmış bulundum. Heyecanla unuttum çünkü kız kardeşim geldi. Trend topiklerde ALES açıklandı var. Bir girdim. Sonuç 73. 73 almışım. Ve virgül de var bunun. 73. 73. <laughs> Bilmiyorum, çok mutluyum. Çünkü çalışma tempomu siz gördünüz, gerçekten ben bunu hak etmiştim. <laughs> Çok emek verdim. Çok çalıştım. <laughs> Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve sonuç olarak hedeflediğim puanın tam 3 puan bu şekilde. 3 puan yükseğini aldım. 73 aldım. Çok mutluyum. Bence bu video bu kadar yeterli. Hiç montajlama falan yapmayacağım. Şimdi atıyorum. Bu yani bir şey söylemeye gerek yok sanırım.